18.
Ey maşallah. Geldim. Yetiştim usta. Bir usta kolay yetişmiyor. Karıştır. Bekle. Ustam yani.
Geri,
Karıştırıyordum zaten.
%0. İlerleme. TRT 1 canlı izle TRT 1 Rafadan Tayfa 4, Hayrimatör Play. %0.
Hangi kredide sürpriz yaşamazsınız?
Bu reklam 15 saniye sonra bitecek.
Bankaların size özel sunduğu ön onaylı faiz oranlarına ve kredi limitlerine çoklu başvuru özelliğiyle tek adımda ulaşırsınız.
18.53.
Hemen hangi krediyi indirin, 250 bin liraya varan ihtiyaç kredisi fırsatlarını kaçırmayın.
T de var, N de var.
T var, ne var?
O T nerede olabilir?
Alan altı. Altın, altılı. Altılı.
Altılı.
Lı. A, L, T, I, L, I.
A, L, T, I, L, I. Altılı.
Ay. Alıntı.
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 Alıntı. A, L, I, I, N, T, I.
A, L, T, N.
Alıntı.
Ya. 30 ya.
Abi İzmir'e geldiğimde gerçekten artık bir yemek olur. Bir şey, bir gezmek olur.
Ne olursa.
Olur.
Şu anda
Ne olursa.
ben de bir yarım kilo kaybettim gibi hissediyorum. Efendim o kodlamalara ben de artık hızlandırmak için tam geçelim mi derken şu altılı bizi alıntıya taşıdı. Ve böylece altı harfli lingo kelimeyi de yakalamış olduk. Ve yarışma boyunca kasamızda biriktirdiğimizin iki katı olan 39.800 liraya ulaştık.
Zor. İşte zor. <laughs>
Şimdi zor soru gerçekten. Ne kadar süremiz kaldı?
30.
30 saniye.
30 saniyemiz var. Aslında biraz mesele neyi riske atacağımızı karar vermekle alakalı. Buyurun siz aranızda istediğiniz gibi istişare edin.
40 lira.
Ha, ne?
Ne diyorsun?
Sen bulabilir.
Sen söyle.
Yok. Sen hani bulabilir misin yedili?
Bilmiyorum, yedili o kadar çalışmadık.
Yedili çalıştın mı?
Yani bakacağız.
Sen katıl. Devam mı?
Ben devam derim ya.
Devam hadi. Devam.
Buraya gelirken yoktu böyle bir paramız.
Evet.
Devam. Yani alamadık diye üzüleceğimiz bir rakam değil.
Evet, devam.
Çok önemli değil.
Oralarda bir yerdeyim aslında. İşte o risk.
Biz 40 bin liranın 39.800'ün şeyini ne diyeyim diyetini verdik burada. Harcadık güzelce <laughs> zaman geçirdik, eğlendik
Güzeldi. Aynen öyle.
Güzel zaman geçirdik.
arkadaşlarla beraber. Bir de şunun heyecanını bir daha yaşama şansınız olmayacak. Bir yaşayalım.
O zaman soruyorum efendim. Şu anda bir heyecan geldi bana iyice. Murat abi, Nebahat Hanım. Şu ana kadar biriktirdiğimiz tutarın üstüne artı 150 bin lira getirme ihtimali olan ama eğer 30 saniye içinde kelimeyi bulamazsak da kazandığımız her şeyi kaybetme riskini barındıran 7 harfli süper lingo kelime için devam edelim mi?
Hepsi.
Devam edelim.
Devam edelim.
Devam ediyoruz efendim.
Hadi bakalım.
Elbette 39.800 lira da güzel bir tutar ama evet ya bunu riske atıp atmamak noktasıydı. Ben de riske atmayı sırf yüksek meblağdan da ziyade şu heyecanı yaşamak için tercih edebilirdim.
Teşekkür ederim.
Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. İş bölümü Murat abi. Senden rica ettiğim zaman yapıyordun. Bir kere zaten bu kelimeyi yakalıyoruz.
Kelimeyi ben söylüyorum, harfleri siz söylüyorsunuz.
Aynen öyle. Ben her türlü hızlandıracağım. Hiç merak etmeyin. Heyecan işi bende. Kelimeler sizde. Efendim biraz daha bol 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 şanslar yolluyoruz Nebahat Hanım ve Murat abiye. Ve şimdi final etabının 7 harfli süper lingo kelimesi geliyor. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Hadi buyursunlar. Hadi yapalım. G ile başlar.
Görüntü. G Ö R Ü N T Ü.
G, Ö, R, Ü, N, T, Ü. Görüntü.
Gürültü. G Ü R Ü L
Gürültü. Gürültü.
O kadar rahatız ki.
T Ü.
<laughs> O kadar rahatız ki.
9 saniyede bildik.
<laughs> Evet.
Sadece 9 saniyede. İşte bundan bahsediyordum Murat abi. Eğer bir iki tane aklımızda kelime varsa bizi çok hızlı bir şekilde taşıyacağını biliyordum. Ve efendim o bir de yani yavaş yavaş sakin sakin kodlayarak sadece 9 saniyede Murat abi ve Nebahat Hanım 7 harfli süper lingo kelimeyi buldular. Ve bizden bugün tamı tamına 189.800 lira kazandılar. Tebrik ediyoruz. İşte mutluyum şu an.
Çok.
Şu anda o kaybettiğim kaloriye, o tere <laughs> tamamım yani ben. Yine de İzmir'de bir yemek ısmarlarsınız diye düşünüyorum.
Tek başına bütün ekip gelsin.
Ismarlarız.
<laughs> Oh,
Buyurun, her zaman bekleriz.
Herkesi bekleriz.
harikaydınız. Vallahi harikaydınız.
Teşekkür ederiz.
Neler söyleyeceğiz Murat abi, buyurun.
Oy, bu kadar terlediğimi uzun süredir hatırlamıyorum. Yaz güneşi hariç şu ortamda bu kadar terlediğimi uzun süredir hatırlamıyorum.
Oh.
Ama heyecandan, rakamla ilgisi yok. Sadece heyecandan.
Gerçekten öyle oldu.
Yani güzel bir duygu. Yani birinci olmak güzel bir duygu. Bu ortamda bir yarışmak, sizlerle yarışmak güzel bir duygu. Bu anlamda hepinize çok çok teşekkürler.
Ne demek, biz teşekkür ederiz.
Özellikle sizin arkanızda, bizim etrafımızda dört dönen arkadaşlara ayrıca teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun diyeyim.
Çok güzel oldu vallahi. Nebahat Hanım neler söyleyeceğiz?
Ben de çok mutluyuz. Yani buradaki ortamı görmek, bir heyecan katmak hayatımıza, bir heyecan katmak için gelmiştik. Bir de artı üstüne ödülü, büyük ödülü kazandık. Teşekkür ederiz.
Hiç hak ettiğinizden fazlası değil. Gerçekten çok hak edilmiş, çok güzel bir
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
başarının arkasından gelen bir ödüldür. Bir kere daha tebrik ediyorum efendim.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten yorulduk. Burada biraz terledik <laughs> ama çok mutluyuz. Sizler de bu heyecanı ki tam da Murat abinin ve Nebahat Hanım'ın anlattığı gibi ödülden ziyade bile şu heyecanı bile yaşamak çok güzel. Yaşamak isterseniz efendim şu aşağıdaki telefon numarasından yahut iletişim adresinden lütfen başvurun. Gelin burada beraber güzel bir zaman geçirmiş olalım. Ayrıca biliyorum ki ilk günden beri bizi hiç bırakmadınız. Hep sıkı sıkıya sarıldınız ve her geçen gün de artarak bize destek vermeye devam ediyorsunuz. Bunun için de ben bir kere daha teşekkür ediyorum. TRT1 ekranlarından da ayrılmayın. Yayınlarımız ana haberle birlikte devam edecek. Nebahat Hanım, Murat abi ve sevgili seyircilerimiz, sevdiklerinizden hep güzel kelimeler duyacağınız bir hayatınız olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz size.
Sağ olun.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere efendim.
Sağ olun.
Türkiye'nin düğün paketçisi Moda Life Mobilya sundu.
7 dakika 8 saat 19.
İyi akşamlar sevgili seyirciler. Türkiye'nin birinci kanalında ana haber bültenine hoş geldiniz efendim. Gelişmelerle karşınızdayız. Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit Harekat Bölgesi'ndeki terör saldırısında uzman onbaşı Berat Mecit Day şehit oldu. Şehidimiz memleketi Trabzon'daki askeri törenin ardından son yolculuğuna uğurlandı.
Piyade uzman onbaşı Berat Mecit Day, Pençe Kilit Harekat Bölgesi'nde görev yapıyordu. Bölücü terör örgütünün 22 Nisan'da drone gerçekleştirdiği saldırıda ağır yaralandı. Irak'ın kuzeyinden Hakkari'nin Çukurca ilçesindeki Işıklı Sahra Hastanesi'ne sevk edildi. Ancak tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Şehidin naaşı Şırnak Şerafettin Elçi Havalimanı'ndan askeri uçakla memleketi Trabzon'a
8 dakika. Kaydı dur.